YouTube kanalımdan herkese merhabalar. Bugün sizlere şekliyle, lezzetiyle harika bir çörek tarifini hazırladım. Bu muhteşem çöreği kesinlikle yapıp denemenizi tavsiye ediyorum. Sizleri fazla bekletmeden buyurun hemen tarifimin yapımına geçelim. Çöreğimin hamuru için bir su bardağı ılık süt. Sütün ılık olmasına özen gösterelim. Hamurumuzun daha erken mayalanmasını sağlıyor. Ve daha fazla çörek elde etmek istiyorsanız süt miktarını iki katına çıkartabilirsiniz. Yarım çay bardağı toz şeker, yarım çay bardağı sıvı yağ, bir paket instant kuru maya, yarım paket yaş maya da kullanabilirsiniz. Ve çay kaşığının ucuyla da tuz ekliyorum. Sıvı malzemelerimi güzel bir şekilde karıştırıyorum. Sıvı malzemeleri yeterince karıştırdım. dört su bardağı elenmiş unu yanıma aldım. Kontrollü bir şekilde ekliyorum. En son ne kadar un kullandığımı sizlere söyleyeceğim. Ee, tabii unun kalitesine göre un miktarı değişiklik gösterebilir. Onun için kontrollü olmakta fayda var. Hamurumu ilk etapta kaşıkla güzel bir şekilde toparlıyorum. Hamurumu kaşıkla yeterince toparladım. Artık elimle yoğurmaya devam edeceğim. Ele yapışmayan orta sertlikte bir hamur yoğurmamız gerekiyor. Çok yumuşak olmayan orta sertlikte pürüzsüz çok güzel bir hamur yoğurdum. Bakın kıvamı da ne çok cıvık ne de çok sert. Çok güzel bir hamur. Ve dört su bardağı un almıştım yanıma. Sadece üç buçuk su bardağı unu kullandım. Tabi sizler de unun kalitesine göre un miktarı değişebilir. Onun için kontrollü olmanızda fayda var. Ve hemen hamurun üzerini de kapatıp mayalanmaya bırakacağım. Hamurun üzerini streçle kapatıyorum. Hamurun üzerini streçle kapattım. Daha erken mayalanması için ılık fırında mayalandıracağım. Tabi sizin zamanınız varsa üzerine bir bez kapatın. O şekilde de mayalandırabilirsiniz. Hamurum mayalanırken ben de hemen çöreğin tahinli iç harcını hazırlayacağım. Ne kadar tahin kullandığımı kaşıkla sizlere göstereceğim. Şöyle bir kaşığı ekliyorum ilk önce.
Bakın dört yemek kaşığı tahini koydum tabağın içine. Ve hemen üzerine erittiğim bir yemek kaşığı tereyağını koyuyorum. bir çay bardağı toz şeker. İlk önce karıştırıyorum bunu. Şeker eriyinceye kadar hepsini beraber karıştıralım. Tahinli harcı yeterince karıştırdım. Şimdi içine ince öğütülmüş, bakın yarım çay bardağı cevizi yavaş yavaş ekliyorum. Hepsini bir anda eklemeyeceğim. Çünkü harcın çok katılaşmaması gerekiyor. Sürülebilir bir kıvamda olması gerekiyor. Ceviz yerine ince öğütülmüş fındık da kullanabilirsiniz. Bakın kıvamı bu şekilde. Sürülebilir bir kıvamda olması gerekiyor. Daha fazla ceviz koymayacağım. Bu kadarı arttı. Ve hemen iç harcını dinlenmeye bırakıyorum bu şekilde. altı adet bezeyi hazırladım. Ve masanın üzerine hafif un serperek bir tane bezeyi alıyorum. Merdane ile tabak büyüklüğünde olacak şekilde açıyorum. Merdane veya oklava hangisini istiyorsanız kullanabilirsiniz. Bu çörek tarifini kesinlikle yapıp denemenizi tavsiye ediyorum. Gerçekten ortaya şahane bir çörek çıkmış oluyor. Bu kadarı yeterli. Bütün bezelerimi tabak büyüklüğünde açacağım. Bütün bezelerimi yuvarlak olacak şekilde merdane ile açmaya devam ediyorum. altı adet yufkamı tabak büyüklüğünde açtım. Tabağın içine biraz un serpiyorum. Bu şekilde biraz un serpiyorum. Ve bir tane yufkayı tabağıma alıyorum. Hazırladığım tahinli karışımı yufkanın üzerine koyarak her tarafına süreceğim. Bakın kıvamı da gayet güzel, sürülebilir bir kıvamda. Şayet sizin tahininiz katıysa biraz daha eritilmiş tereyağı veya sıvı yağ koyarak açabilirsiniz kıvamını. Her tarafına tahinli karışımı sürüyorum. Hemen ikinci yufkayı da üzerine koyuyorum. Ve aynı şekilde tahinli karışımı üzerine koyarak her tarafa süreceğim.
Bu tahinli çöreği kesinlikle yapıp denemenizi tavsiye ediyorum. Gerçekten hem çok kolay hem de şahane, çok lezzetli bir çörek ortaya çıkmış oluyor. Bütün yufkalarıma aynı işlemi uygulayarak hazırlamaya devam ediyorum. Son katı da üzerine koyarak bitirdim. Son kata tahin sürmüyoruz. Eğer tahinli sevmiyorsanız tahin yerine haşhaş kullanabilirsiniz. Veya yumuşak tereyağı sürerek de hazırlayabilirsiniz çöreklerinizi. Şimdi hamurumu bu şekilde buzdolabında içindeki tahinler donuncaya kadar yarım saat kadar dinlendireceğim. Hamurumu yarım saat buzdolabında dinlendirdim. İçindeki yağ ve tahin karışımı tamamen donmuş. Masanın üzerine alıyorum ve elimle bastırarak ilk önce açıyorum biraz. Ardından merdane ile kare olacak şekilde hamurumu açacağım. Her iki tarafını çevirerek açmaya devam ediyorum. Ara sıra hamuru çevirerek açmaya devam ediyorum ki bütün katları aynı hizaya gelsin. Hamurun kıvamı oldukça güzel, kolaylıkla açılıyor zaten. Hamurumu kare olacak şekilde açtım. Bu kadarı yeterli. Ve her iki kenarını ortaya doğru getirerek üst üste katlayacağım. Aynı şekilde bu kenarını da üzerine kapatıyorum. Elimizle çekiştirerek uçlarının aynı hizaya gelmesini sağlayalım. Bu şekilde tekrar merdane ile çok az üzerinden geçelim. Bu kadarı yeterli. Ve bir rulet yardımıyla hamuru iki üç santim genişliğinde kesiyorum. Bu şekilde iki üç santim genişliğinde hamurumu kesiyorum. Bıçakla daha kolay keseceğim diye düşünüyorum.
Sizler daha geniş de kesebilirsiniz. Arzu ettiğiniz gibi kesebilirsiniz. Çöreklerimin şeklini vermeye başladım. Daha iyi görmeniz açısından kestiğim bu parçaları kenara alacağım. Bakın hemen katlarını da sizlere göstereyim. Hiçbir yapışma yok. Kat kat. Çok güzel bir hamur. Ve çöreklerimin şeklini vermeye başlıyorum. Hafif üzerine bastırıyorum. Ve bıçakla şu ucunu bırakarak kesiyorum. Bu şekilde hamurumu ortadan ikiye ayırıyorum. Bu ucunu kesmiyoruz. Bu ucunu bırakıyorum. Ve dışa doğru bu şekilde kıvırıyorum hamurumu. Aynı şekilde bu tarafı da dışa doğru kıvırıyorum. Ve bu uç kısmını birleştiriyorum altta bu şekilde. Bu tarafı da birleştiriyorum. Ve hazırladığım çörekleri kenara alarak tekrar bir tanesini daha açarak sizlere göstereyim. Hafif üzerine bastırıyoruz. Elimizle açalım. Ve uç kısmını bırakarak tam ortadan ikiye kesiyorum. Dışa doğru bu şekilde kıvırıyorum hamurumu. Ve uçlarını birleştiriyorum. Aynı şekilde bu ucu da birleştiriyorum. Bir tanesini de yakın çekimle sizlere göstereyim. Elimle hafif basıyorum. Ve ucunu bırakarak ortadan ikiye kesiyorum. Bu şekilde dışa doğru kıvırıyorum hamurumu. Aynı şekilde bunu da dışa doğru kıvırıyorum. İnanılmaz güzel bir şekli var. Gerçekten bayıldım. Bu şekilde bu ucunu da birleştiriyorum. Bakar mısınız ne kadar muazzam ve güzel bir şekli var. Ve bütün çöreklerimi aynı şekilde hazırlamaya devam edeceğim. Ve tarifimi buraya kadar izlediyseniz YouTube kanalıma destek olmak için beğeni butonuna basmayı ve yorum kısmına kalp dahi olsa yorum yaparsanız çok sevinirim. Son çöreğimin şeklini de vererek tamamlıyorum. Hazırladığım çörekleri şimdi tepsi mayası için hepsini tepsinin içerisine dizeceğim.
Çöreklerimi iki ayrı tepsinin içine koydum. Tepsi mayası için bu şekilde üzerini kapatıp on beş yirmi dakika dinlendireceğim. Çöreklerimin tepsi mayası gelmiş. Bakın iki kat kabarmışlar. Tepsi mayası önemli. Kesinlikle tepsi mayası vermenizi tavsiye ediyorum. Bu şekilde çörekleriniz çok daha güzel pişecektir. Ve önceden ısıtılmış yüz seksen derece alt üst ayar fırında üzerleri güzelce kızarıncaya kadar pişireceğim. Çöreklerimi fırından çıkardım. Çok güzel bir şekilde kızarıp pişmişler. Hemen göstereyim yakından sizlere. Bakar mısınız? Bütün katları tek tek sayılabilir. O kadar güzel oldular. Kesinlikle yapıp denemenizi tavsiye ediyorum. Gerçekten lezzetiyle, şekliyle sizleri kendine hayran bıraktıracak bir tarif. Ve hemen iç dokusunu da sizlere yakından göstermek istiyorum. Hemen bir tanesini göstereyim yakından sizlere. İç dokusunu göstermek istiyorum. Kıyır kıyır harika bir çörek oldu. Bakar mısınız katlarına? Gerçekten inanılmaz güzel bir çörek tarifi. Kesinlikle sizin de yapıp denemenizi tavsiye ediyorum. Bakar mısınız? Bütün katları ayrı ayrı görünüyor. Umarım bu güzel ve pratik tarifi sizler de dener ve beğenirsiniz. Ve bugünkü tarifimin de sonuna geldim. Kanalıma ücretsiz abone olup yeni tariflerden haberdar olmak için bildirim zilini açmayı ve tariflerimi beğeniyorsanız beğeni butonuna basmayı unutmayın lütfen. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.